46 bin kişiye konut dağıtıldığı söyleniyor. 230 binle başlayan konteynerde yaşayan insan sayısı şu anda 218 bin. Ne yapıyorsunuz? Bir an önce kura çekiyoruz. Anahtar aldım diye imza at. Böylece kira yardımı vermekten kurtulalım. İnanın tefeciler sizden daha insaflı. Tefeci bile iflas etmiş bir adama biraz soluklandırır, hayat hakkı tanır, öyle imza attırır. Bugün deprem bölgesinde konut sahibi vatandaşlarımıza kaç lira ödeyeceği bilmeden, ne zaman sona ereceği bilinmeyen bir bedelle boş senet imzalatılıyor. İmza at ki ev teslim aldım de, hem geleceğini ipotek altına alıyorsun hem de ne kadar ödeyeceğini bilmeden. Bu arkadaşlar muhtemelen filan inşaatlara şu kadar ihale verdik diye beton sayısıyla konuşuyorlar, doğru, ama burada başka bir gerçek daha var. Bir taraftan Kisecik'te konut yapıldı. -1, -2, -3. katlar. Ya Allah yeri elinizden mi aldı? -3. kata ev mi yapılır? Depremzedeler kan ağlıyor. Zorla al, almazsan hakkın yanar diye de bir yandan tehdit ediliyor. TOKİ bir vatandaşa ev almıyorsa, kendi kullanmayacaksa vermemeli. Kiraya verilebilir. Çünkü yönetim diye bir şey yok ki ortada. Deprem bölgesinde yapılan belki de en iyi uygulamalardan birisi rezerv, ama en kötü uygulama rezerv alanı. Eviniz orta hasarlı, hafif hasarlı. Para topladınız, borç harç, evinizi imar ettiniz, yerleştiniz. Bir süre sonra beyefendilerin aklı başına geliyor, rüyasında görmüş, yeniden o bölgeyi rezerv alanı ilan ediyor. Ya Allah'tan korkun, insaf edin, milli servet gidiyor. Master plan yaparsınız, nerelerin rezerv alanı olacağı bilinir, İnsanlar ona göre tedbir alır. Bugün boş alana bir insan bina yapıyor, yarın bakmışsınız ki rezerv alanı 100 defa söylendiği halde hiçbir şekilde gündemde yok.